Herkese merhaba arkadaşlar. 2024-2025 Muvazzaf Astsubay Sağlık Kurulu'nda neler yaşadım arkadaşlar. Sağlık belgesini nasıl aldım veya alamadım, bunu anlatacağım. İlk olarak arkadaşlar MRS'den veya da 182'den sağlık kuruluna randevu alıyoruz. Şimdi her hastane aynı mıdır bilmiyorum. Benim anlatacağım şeyler Konya Şehir Hastanesi ile alakalı. Randevumuzu aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Sağlık kuruluna giriyoruz. Kaydımızı yaptırıyoruz. Sağlık kurulu TSK'dan alacağız randevuyu. Sağlık kuruluna gidiyoruz. Kaydımızı yaptırıyoruz. Orada bizi boy kilo ölçmeye gönderiyor. Boyumuzu kilomuzu ölçtürüyoruz. Getiriyoruz. Adama veriyoruz fişini. Adam onu şeye ekliyor belgelerin içine. Daha sonra bize belgeleri veriyor. 14 tane bölüm olan şeyi veriyor. Ben denizciydim arkadaşlar. Denizde vardı. Feragat etmedim. Denizde var arkadaşlar. Verdi 14 tane bölümü. Ondan sonra ilk baş arkadaşlar orada şey veriyorsunuz. Kan, idrar, bir de EKG. Bu üçünü şey yapıyorsunuz. İşte EKG çektiriyorsunuz. Kan idrarı veriyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra EKG'ye geçiyorsunuz. EKG'yi de çektiriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar yani bölümlere gidebilirsiniz. İşte bilmiyorum her hastanede söylüyorlar mı da. Bizim hastanede işte kağıt vermişlerdi. Kağıtta mesela işte hani kan EKG olmadan hangi bölümlere gidebilirsiniz işte. Bunları yazıyordu. Neyse ben dedim gideyim röntgene gideyim arkadaşlar. İlk röntgene gittim arkadaşlar. Bel, göğüs ve ağız röntgeni çektiler. Daha sonra ultrasona geçtim arkadaşlar. Karna baktılar arkadaşlar. Mide, işte dalak, organları, iç organları. Neyse onu da geçtim arkadaşlar. İşte bunları çekiliyorsunuz. Ondan sonra bölümlerin hani çoğu bunlara bakarak şey yapıyor size. Hani geçtin kaldın, sorunun var yok. Buna göre söylüyor. Neyse. Kardiyolojiye geçtim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar gittiğiniz her yere şimdi size bir evrak veriyorlar. 14 tane. Bunu bu videoya ekleyebilirim. 14 tane bölüm var kağıtta. Onun en üstünde de barkod var. Yani kimliğinizi çıkartmaya gerek yok. Onu gidiyorsunuz, gösteriyorsunuz. Diyorsunuz sağlık kurulundan geldim işte askeri sağlık kurulundan. Zaten barkodu şey yapıyor, direkt okuyor çalışan hemşireler. Neyse arkadaşlar kardiyolojiye geçtim ben ilk olarak. Eko çekildim orada bir. Kalbe bakıyorlar. Sorun yok. Ben daha önce ameliyatım yok. Hani öyle bir sorunum olmadı. Dermatolojiye geçtim arkadaşlar. Dermatolojide de arkadaşlar sadece iç çamaşırım kaldı. Boxer. Komple şey yapıyor. Soyunuyorsunuz. Orada bakıyorlar size ışıkla. Yani kafa derinize, vücudunuza ışıkla bakıyorlar. İç hastalıklar arkadaşlar. Şimdi ben bunları anlatıyorum arkadaşlar ama hani bir sıra olarak anlatmıyorum. Karışık anlatıyorum. Hani sırasını ben hatırlamıyorum. Çünkü birazcık mesela gidiyorsunuz iç hastalıklarına. Diyor ki kurula gitti diyor. Öğleden önce şey olması lazım. Gelmen lazım diyor. Kimisine gidiyorsunuz saat 9'dan önce gelmen lazım diyor. 8'den önce, 8'den sonra gelip işte 10'dan önce şey gidiyor falan doktor. Hani öyle şeyler var. Karışık birazcık. İşte neyse arkadaşlar iç hastalıklarına gittim. Sonuçlarım çıkmış olarak düşünelim. Bu arada benim sürecim 4 gün sürdü. Ben ilk gün kan veremedim. Aç gitmemiştim. İkinci gün kan verdim falan. İşte sonra sorun çıktı. Bir daha kan verdim.
Psikiyatriye gittim arkadaşlar. 160 soruluk bir kişilik testi verdiler bana doldurmam için. Daha önce de ben psikiyatriye bir defa gitmiştim 2017 yılında. Hani ama bir tek sefer. İlaç yazmıştı. Onu da kullanmamıştım zaten. Gittim arkadaşlar, 160 soruluk testi doldurdum. Bazı hastanelerde bu 500 oluyor. İşte bizim Konya Şehir Hastanesi'nde 160'tı. Doldurdum arkadaşlar. Doktora götürdüm. İşte sonucu şey götürüyorsunuz, veriyorsunuz. Bir sonuç veriyor testle alakalı. Sonucu da alıyorsunuz, götürüyorsunuz. Doktora veriyorsunuz. Doktor da işte hem sonuca bakıyor hem de size soru soruyor işte hani ne var ne yok gibisinden. Bir bakıyor yani size. Neyse. Onu da geçtim arkadaşlar. Sorun yok. Genel cerrahiye gittim arkadaşlar. Genel cerrahide de işte ameliyat oldum mu? Hani bir sorunum var mı? Orada da bir sorun çıkmadı bende. Nörolojiye gittim arkadaşlar. Orada da sorun yaşamadım. Yine aynı. Radyolojiye gittim arkadaşlar. Radyolojide de bir sorun yok. Göğüs hastalıklarına geldik. Göğüs hastalıklarında arkadaşlar solunum testi yapıldı. Solunum testinde de arkadaşlar bir tane cihaz var. Şöyle herkesin özel ağızlığı var. Şöyle tutuyorsunuz cihazı. Şöyle bir anda üflüyorsunuz, yapıyorsunuz, bir anda çekiyorsunuz. Orada işte sizin nefes testinizi ölçüyor. Yani ben de bilmiyorum tam. Geçtik yani onda da bir sorun yok. Dişe geçtim arkadaşlar. Dişte de bir sorun yok. Dişte de arkadaşlar 5 ve üzeri galiba sorun olursa, hani 5 ve üzeri dişin olmazsa sorun oluyor. Arkadaşlar kulak burun boğaza gittim ben bir de. Kulak burun boğazda da arkadaşlar önce bir duyma testi yapıldı. Bir de şimdi denizcilerde bayılma, baş dönme testi var. Baş dönme testini de şey yaptılar arkadaşlar. Şöyle duruyorsunuz. Siz işte diyor ki personel, hemşire diyor bırakın kendinizi diyor. Şöyle adam tutuyor arkadan sizi. Bir anda arkaya itiyor. Gözünüzde de gözlük var. Gözlükle işte hani bir bakıyor galiba artık nasıl oluyorsa. Hani başınız ne kadar dönüyor. Buna bakılıyor. Neyse onları da yaptık. Bu arada bu gittiğim her yerde arkadaşlar imza attırıyorum. Bakın şimdi mesela röntgene gittim, imza attırdım. Bu duyma testine gittim, orada imza attırdım. Ondan sonra bu baş dönme testine gittim, orada imza attırdım. Bunların hepsinde ayrı imza atıyorsun. Şimdi iki tane imza yeri var. Bir doktorlar atıyor, bir de hemşireler atıyor. Hemşireler de işte bu hani yaptım yani ben bu testi gibisinden. Neyse. Buraya da geçtik arkadaşlar. Ortopediye geçtim arkadaşlar. Ortopedide bende L5 ve S1 vertebre spinos proseslerinde füzyon defekti mevcuttur diye bir şey çıktı. Ya bu tam ben anlatamam bunu ama yani bu da bir sorun. Bu şimdi bu olanlar genelde denizci olamıyor diye ben biliyorum. Şimdi ben denizden elediler bundan dolayı. Ya bundan dolayı mı elediler bilmiyorum. 2-3 tane şey saydılar. Ama bu yani benim tahminim bu çünkü ben de duydum orada. Neyse arkadaşlar. Bu bir engel yani. Neyse göze gittim arkadaşlar. Gözde de 0.5'e 0 1.5 çıktı. 0.5'e 1.5.
Ürolojiye gittim arkadaşlar. Ürolojide de sıkıntı yok. Ürolojide bir şeye bakmıyor. Sadece bakıyor bir. Zaten orada ultrasonda zaten bakmışlar ya arkadaşlar. Böyle bakıyorlar komple. Sorun yoksa tamam. Hiperbarik var arkadaşlar. Hiperbarikte de dalgıçlık yapmasına sorun yoktur diye bir şey veriyor. Şimdi bütün bölümlere giriyorsunuz. Adamlar bir bakıyor işte sizin kan sonucunuza, işte oradaki doktorların yazdığı şeylere. Eğer bir sorun yoksa hiperbarikte de adamlar tamam diyor, dalgıçlık yapmasında problem yoktur. Yapabilir diyor, veriyor size. Şimdi arkadaşlar bunların da hepsi bitti. Bunları götürüyorsunuz teslim odasına. Kurula gidiyorsunuz arkadaşlar. Kurulun içinde teslim etme odası var. Gidiyorsunuz oraya. Zaten orada eksiğiniz falan varsa hani işte her şeyi söylüyorlar ama ben size söyleyeyim, işte kan sonuçları var. Kan sonuçlarını veriyorsunuz hepsini. İşte röntgen sonuçları. Kan verdiğiniz yerden şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Alıyorsunuz sonucu. Röntgeni de şimdi her hastanede farklı. Şimdi ben bunları hani anlatmam birazcık saçma olur. O yüzden anlatmayayım. İşte röntgende yani röntgen çekildiğin yer değildi bizimki, birazcık daha karışıktı. Neyse aldık arkadaşlar. Götürüyoruz, verdik arkadaşlar. İşte bir gün veriyor size. Diyor ki şu günde gelin diyor. <clears throat> Sonucunuzu alın. Neyse gidiyorsunuz arkadaşlar. Ben gittim, sonucu işte geçen gün aldım. Gidiyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. Orada işte önce isim okuyor. Sıraya isim sırasına göre giriyorsunuz. Ondan sonra işte giriyor Ahmet, Mehmet sırayla giriyor. İşte mesela diyor işte asker öğrenci olur. İşte astsubay olur, astsubay subay olur. İşte astsubay subay olur olmaz. İşte D1 olur, D2 olmaz. D1 muharip sınıf, D2 de normal masa başı gibi. Neyse arkadaşlar ben de geçtim. Benim gözüm şimdi bir miyopla astigmat var. 1,5 dediğim. Miyopla astigmattan dolayı beni eledi D1'den. D2'den geçtim. Şeyden denizciden de denizciye de olamazsın dedi. Denizcide de galiba bu S1 işte L5 falan olayı var ya, difüzyon, füzyon falan. O işte <laughs> ondan dolayı eledi. Şimdi ben itiraz edeceğim arkadaşlar. Gözden dolayı. Gözü çizdireceğim itiraz edip. Takip ederseniz bunun sonucunu da öğreniriz bakalım birlikte. Polisiye girmedim arkadaşlar. Jandarma subaya da girmedim ama belki girerim. Başvuru yaptım. Duruma göre arkadaşlar. İyi çalışmalar diyorum herkese. Başarılar. Geçmiş olsun.